Şimdi gidebilirim, evet. Haydi geleceğim yanına.
Baban öpmeyi unuttum diye geldiyse şaşırmam.
Ne oluyor?
Reyyan, ben konuşmak istiyorum seninle.
Benim seninle konuşacak bir şeyim yok.
Kızım, bir dinle. Ne olur biraz dinle ha.
Reyyan, bilmen gereken çok önemli bir şey var.
Ya amcam anlattı zaten her şeyi. Bak dedem Miran gelecek. Görmeden ne olur götür onu buradan.
Kızım, amcan her şeyi anlatmadı.
Ya ne kaldı da anlatacağınız ne kaldı?
Reyyan, senin baban Hazar, benim oğlum. Benim oğlum, benim oğlum.
Bu nasıl bir kabus, bir türlü bitmek bilmiyor.
Beni en iyi sen anlarsın Reyyan. Bak sen doğmamış, yüzünü görmediğin evladını kaybettin. Yıkıldın. Ben ne yapayım? Ben onun yüzünü gördüm. Ona sütümü verdim. Onu koynumda büyüttüm. Kokusu hala burnumda.
Sen bunca acı yaşamışken o acıları başkalarına da yaşatmaya kalktın. Nasıl yaptın? Nasıl kıydın başka evlatlara? Canın bu kadar yanmışken başkalarına nasıl reva gördün? Nasıl yaptın?
Çünkü benim oğlum yandı.
Ben her gece bunu düşündüm. Küçücüktü o. Küçücük. O nasıl yandı? Ağlayıp bana sesini duyurmak istedim. Beni aradı mı? Anasını aradı mı? Ben her gece bunu düşündüm. Evladım o alevlerin arasında nasıl yandı? Ben her gece bununla yattım. Her sabah bununla kalktım. Sanıyorlar ki benim ellerim sırtım yanık. Bunlar bana ne der? Ben evladımın yandığını düşüne düşüne delirdim. Ben evladımı düşüne düşüne delirdim. Allah'ım canımı al dedim. Ya canımı al ya aklımı al. Almadım. Ben ölemedim. Bana dedi ki Allah, o nefret sana dönmeden senin canını almayacağım. O nefret döndü dolaştı. Benim oğlumu, torunumu buldu. Beni onunla sınıyor. İşte ben bununla Azize oldum Reyyan. Yardım et Reyyan. Ne olur yeniden Ayşe olayım, her şeyi düzelteyim. Ne olur yardım et. Yine beni sevmeyin, beni istemeyin. Ben bağrıma taş basarım. Ama, ama senin baban benim oğlum. Ne olur bir kere ana dediğini duyayım. Ölmeden bir kere ana dediğini duyayım ne olur Reyyan.
Ya düzelir mi sanıyorsun sen? Bunca acı, bunca keder. Düzelir mi sanıyorsun? He? Düzelir mi, mümkün mü sanıyorsun?
Onlardan aldıklarımı verirsem, Miran'a aldıklarımı geri verirsem.
Nasıl? Dilan'a çocukluğunu geri verebilir misin? Sen babamın elinden sevdiği kadını aldın. Affeder mi seni sanıyorsun? Mira'nın annesini aldın. Ölüleri diriltemezsin Azize Hanım. Ölüleri diriltemezsin, yapamazsın.
Reyyan!
Ayşe, Ayşe. Şimdi olmasa, şimdi söyleme. Bir andan saklayamaz. Sonra, sonra Ayşem.
Reyyan, düzeltebilirim. Ben düzeltebilirim. Ne olur yardım et.
Seni ben affettiremem. Yapamam. Ama babam seni affetmeyecek olsa da bunu ona siz söylemelisiniz.
Benden nefret ediyor, nasıl diyeyim?
Ya anlamıyor musunuz? Başımıza ne geldiyse siz gerçekleri sakladınız diye geldi. Seni affetmeyecek olsa bile ona gerçeği söylediğini de unutmayacak. Bir yerden başlamak zorundasınız.
Ben senden başladım Reyyan. Ne olur de bana. Beni affedebilecek misin?
Bana bunu demeye hakkın yok. Bana bunu sormaya hakkın yok. Sen beni meydana attın. Bana bunu sormaya hakkın yok. Yok. Yok.
Düzelecek Ayşem. Düzelecek ha. Biraz zaman lazım. Düzelecek. Düzelecek her şey, tamam.
Düzeltemem diye düşünüyorlar. Haklılar. Haklılar. İmkansız çünkü. Ama başaramazsam ben de onları severek, onları koruyarak öleceğim.
Olacak Ayşem. Hepsi düzelecek.
Kamyonlar kavun taşır ve ben boyuna onu düşünürdüm. Sonra alem değişiverdi. Ayrı su, ayrı hava, ayrı toprak. Anladım bu şehir başkadır. Herkes beni aldattı gitti. Yine kamyonlar kavun taşır fakat içimde şarkı bitti.
Tek bir şey de bari. Ha? Tek bir hece. Baba bile desen olur. Olur mu? Hadi bir şey söyle.
Sen de kız babasısın. Halden anlarsın. Mahur'a bir şey olursa ben yaşayamam.
Mesleğin ne senin?
Eski askerim ben.
Niye söylemiyorsun kardeşim?
Sormadan söylemek hamlıktır derler. İki hafta sonrasına karışmam.
Tehlikeli biri değildir. Ondan korkmana gerek yok. Belki de korkmalısın, bilmiyorum.
Ne diyorsun kardeş sen?